Ben askerdeyken iki yüz metrede üçte üç yaptım.
Ne askerlikmiş ya.
Burada nasıl böyle oldu?
Askerde, askerlik hikayeleri bizde pek işe yaramıyor.
Allah Allah. altı, yedi, sekiz, dokuz.
Kaç net yaptın hocam?
Kanka do- burada dokuz delik var. Biri boşa gitti.
Daha güzel.
Yok.
Diğer silahla yapsaydın sanki daha böyle bir...
Ee, ellerim nasıl titriyor bir, bir görsen bak.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bir ekibe hoş geldiniz.
Bir ekibe hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz?
Bugün Pendik Marina Poligon'dayız arkadaşlar. Ee, burada atış yarışması yapacağız.
Evet. Az sonra.
Evet, çok tırsıyorum şu an.
Çok heyecanlıyız.
İlk bir deneme, ilk bir deneme yapalım.
Hayat, hayatımızda ilk, bu arada hayatımızda ilk defa poligona geldik.
Ondan sonra.
Atış yapacağız. Daha önceden silah kullanmışlığımız var. Ee, daha doğrusu Alperen askere, askere gittiğimiz için silah kullanmışlığımız var.
Askere giden var daha önce.
Ben ve Alperen'in. Nilay'ın yok. Nilay için ilk tecrübe olacak. Ee, askerdeyken çok keyif almıştım atışlarda. Şimdi de emin, eminim ki çok keyif alacağız. Ee, önden bir on atış deneme yapacağız arkadaşlar. Nedir ne değildir göreceğiz. Ondan sonra beş atış gerçek yarışma yapacağız. Buradan da bunu belirtmiş olalım. Çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor. Atış yaparken de titreyecektir inanıyorum.
Peki atışlarda kötü olanlar ne oluyor? Kötü atış yapanlar.
Arkadaşlar yine en iyi atış yapan iki kişi kendini kurtarıyor. En kötü atışı yapan iki kişi hesabı ödeyip üstüne bize yemek ısmarlıyor.
Bir de
Oldu canım.
Tabii. Bir de yemek ısmarlayacak.
baba o zaman niye?
Niye hep ben yanıyorum ya?
Bir dakika daha dur, ne oldu ki ya?
Ee, biz seni boşuna ekibe almadık yani.
Nilay kaybederse ben ödüyorum, tamam.
Oo.
Bravo.
Tamam.
Bir şey daha var. Ben de kaybedersem yine sen ödüyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
Ben kaybedersem ben ödüyorum.
Ben kaybedersem Tolga ödüyor.
Bu kadar da mert, bu kadar da mert yürekli adamım.
Peki.
O zaman başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Ben tekneme bir geçeyim geliyorum.
Wanted'da şöyle bir şey vardı abi, onu içeride denemek istiyorum. Adam şöyle çıkarıyor, silah şöyle yapıyor, mermi falso alıyordu.
Ya he he hadi gel ya.
Hadi bakalım.
Güzel.
Ha, atacak zannettim.
Bu senin denemeydi sadece ya.
Evet, silahı tutuyoruz.
Tamam.
Karşıya doğru doldurun.
Tamam.
Kapağı çekin, silahı doldurun.
Biz mi çekeceğiz?
Evet, çekin.
Çektim.
Çok güzel. Parmağım havada. Aynen.
Şimdi patlar değil mi?
Evet.
Niye titriyorum ya?
İndirmeyin.
Ha. Ha,
Tolga.
Kaldırın silahı.
tamam. Hey.
Haftaya gel arka sokaklarda başla.
Kanka dur dur. Çok heyecanlandım şu an biliyor musun? Elim falan titriyor, elim ayağım.
Değil mi? Aynen.
Aa bak bunu iyi vurdum sanki.
Sıramızı bekliyoruz şu an heyecanla.
Ben hiç beklemiyorum.
Abi bak.
Tolga'nın hep karavana ya.
Son atışımı çok güzel yapacağım. Abi nerede bu?
Mavide.
Hadi ya.
Alın silahı.
Kanki bir tane eksik herhalde. <laughs>
Toplayalım mı bunu? En çok <laughs> toplama yapalım.
Bu, bu deneme abi, sonradan bir beş atış yapacağız. O yarış, tamam mı?
Diyorsun.
Bunlar beş metrede. Şöyle şey yapayım. Bunlar da on metrede. Bir tane de dışarıda.
on metrede kötüsün be kardeşim. beş değilsin sen.
Allah'tan ben çekmiyorum oradan. Ne Tolga?
Bir şey söylemek istiyorum.
Tabii heyecanlıydın.
Abi ben ben askerdeyken iki yüz metrede
Tolga anlat bakayım.
Ne askerlikmiş ya.
üçte üç yaptım. Burada nasıl böyle oldu?
Askerde, askerlik hikayeleri bizde pek işe yaramıyor.
Allah Allah. Acaba mesafe çok yakın olduğu için mi?
Senin arkadaşın vurmuş onu.
Neyse bir dahakine daha uzaktan deneyeceğim.
Silah dolu. Karşıya doğru kuralım.
Hı hı.
Atış serbest. Güzel.
Allahu Ekber.
Şimdi adam gördü benden. Daha başarılı vuruyor tabii yani.
Güzel.
Woo! Delikten girdi gene.
Bak aynı yerden vurdu ha.
Oha ya. Hep ortadan vuruyor.
Bozma. Silahı indirme hiç.
Şimdi göreyim seni yavrum benim.
İzle geliyor.
Hadi bakalım.
Uh!
Kanka.
Hemen bir inceleme vara gidiyoruz.
bir, iki, üç. üç tane aynı yerden vurmuş.
Üç mü?
Dört.
üç tane.
Dört canım benim, bak şimdi. Hemen söyleyecek.
Ay üç ya. Ne dördü ya.
Ömer Bey hemen söyleyecek.
iki, üç, dört, beş.
Bunlar on metrede.
on metrede cacık. <laughs> Cacık tabii oğlum.
Pardon?
dört, beş.
beş metrede.
Hocam ama şurada sanki iki tane girmişti. Ben öyle hatırlıyorum.
Tamam işte beş.
Tamam, dört, beş tane.
Tamam, okey.
Sen hiç karavana yapmadın ama
Ama sen yaptın mı?
bir tane karavanam var sanki benim.
O seninki sakla. Enişteminkini şuraya koy.
Bunu çerçeveletip asacağım. Askerde bile böyle göstermemişlerdi. Bu arada teessüf ediyorum komutanlarıma. Aşk olsun.
altı, yedi, sekiz, dokuz.
Kaç net yaptın hocam?
Kanka dok- burada dokuz delik var. Biri boşa gitmiş demek ki.
Ben...
Ee, yalnız bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Hı. Hı hı.
Benim buradaki amacım şuraya bak Alperen yazmak istedim. Böyle A, L, P.
Ha. Kanka ben bunu düşünememiştim. Bunu düşünmüş olsaydım ben de burayı kesinlikle Tolga yazardım. Hatta yanına bir kalp koyardım falan.
Arkadaşlar bu deneme, bu deneme atışımız. Birazdan gerçek yarışa başlayacağız. beş atış, en yüksek puanı alan kazanıyor. En düşük puanı alan da hesabı ödüyor.
Arpacığı gezin ortasına denk getirdim. Arpacıkla da dokuzların ortası var ya, beyaz halka yuvarlak.
Evet, oraya bakayım.
Orayı kapatacaksınız. Yani o halka bunun arkasında kalacak.
Ama benim elim çok titriyor ya.
Güzel, bir şey olmaz.
Sen bir çek tetiği artık.
Güzel.
Nasıl güzel. Ay.
Ee, poligonun O'sunu vurdun.
Aa, vurmuş lan.
Aa üç numara güzel.
Aklım çıktı
Silah.
Helal.
ya. Yok ben yapamayacağım.
Yaparsın yaparsın.
Daha küçük bir mermiyle atalım mı?
Evet, en küçüğü nesi şey. O çok fena atıyor ya.
Şey giden böyle şey gitsin böyle.
Millet nasıl katil oluyor?
Su tabancası var mı?
Aynen.
Nilay atarken ben de öyle heyecanlandım.
Ama bence bunun heyecanını alsaydın daha iyiydi.
Elim ayağım titredi yani.
Bu silahın heyecanını al. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmayalım. Ee, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyelim.
Hiç öyle artistlik yapmaya benzemiyor ya.
Ne sandın kızım? Boru değil. Filmlerdeki gibi değilmiş arkadaşlar.
Bir de sen söyle. Seni de arada montajlasın.
Orada mesela şey çukurda adam böyle bir hatta şöyle tutuyor ya silah mesela şöyle tut.
Şimdi Nilay'a bir tane küçük, e, küçücük mermi şey e, silah getirildi küçücük.
Bakmayacağım. Şöyle aldım.
Çok, çok güzel. Biraz daha yukarıdan tutun.
Şu an yapayım mı?
Hı hı.
Neyse abi, hesabı ödeyecek birini buldum.
Sağ gözünüzle nişan alın.
Ah.
Bravo.
Helal, çok iyi Nilay.
Tebrik ediyoruz.
Tamam, yarışmaya başlayabiliriz değil mi? Antrenman yaptın, heyecanın geçti.
Bir dokuz vuruyorum.
İlk atışın hangisi biliyor musun? Şu. Çok iyi.
Diğer silahla yapsaydın sanki daha böyle bir...
He. Ellerim nasıl titriyor bir, bir görsen. Bak.
Fatih de yirmi gün askerlik yaptı.
Öyle deme ya. Alınanlar olabilir.
Panik atak nasıl tetikliyor ya. Var ya.
Oy. Vay, Fatih de fena değil. Aynı yerden vurdum ha. Vay.
Bunlar eğitim alıyor değil mi? Ay dur silah.
Herhalde canım, sen de manyak.
Fatih Fost ya.
Ha?
Fatih Fost cihazı.
Adam çok iyi vurdu ya.
İzle izle. Ben önce böyle ama eksik var.
Yok. Ee, iki tane orada var. İki, iki.
beş tanesi burada. on metredekiler de bunlar.
Yukarıdakiler. Tamam.
Gayet iyi.
Çok iyi. Tebrik ederim.
Sınavı başarıyla geçtim.
Seni tebrik ediyorum.
Bitti değil mi? Gidelim mi?
Gurur tablosu.
Tamam, bu sefer ben ilk olmayacağım abi.
Ya bunları getiriyoruz, biz başarıyoruz işte, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Şu adımı yazayım da Tolga yazmasın sonra.
E, e, evin duvarına asarsın.
<laughs>
Evet arkadaşlar, deneme atışlarımızı yaptık. on atış. Ee, keyifliydi gerçekten. Rahatladık. Tabii biraz o ilk atış olduğu için çok heyecanlandık. Özellikle ben. E, elim çok titredi. Biraz daha hani yeteneğimi göstermek istemedim açıkçası deneme atışı olduğu için. Şimdi bundan sonra beş atışla yarışmaya başlayacağız. En yüksek puanı alan arkadaş kazanacak. Tabii kaybedenler son iki, Fatih arkadaşımız da oyuna dahil. Son iki hesabı ödeyecek. İlk, ilk atışlar için ne düşünüyorsunuz?
Ben çok korkuyorum.
Ben açıkçası askerde attığım atışlarla şu ankileri kıyaslıyorum. Şu an çok daha iyiydim.
Askerden bu yana gelişim gösterdiğini iddia ediyor Alperen.
Fazlasıyla aynen. Yani arka sokaklarda direkt başrol. <laughs>
Ben askerlikte panik atak olmadığı için <laughs> şu an çok zorlandım.
Ya da bir tane polisiye dizide oynayabilirim. Teklifleri açayım bu arada. Ee, bütün Bütün yönetmenlere buradan sesleniyorum. Hani herhangi bir polisiye dizi olur, başrol gerekirse hemen. Seve seve. Ama şeydi içeride
Dizide ben de oynarım. Gerçekten sıkmıyorlar değil mi?
Ya şey, düşünüldüğü kadar kolay bir şey değilmiş. Ben onu anladım.
Evet, çok kötü. Hiç tavsiye etmiyorum.
Ee,
bir ilk atışta böyle bir şey oluyor insan. Ulan ananı ne oluyor falan oluyorsun. Ondan sonra zaten alışıyorsun. Alıştıktan sonra tabii.
rahat olmak çok önemli. Rahat olmadığın zaman biz mesela şimdi ilk defa yaptığımız için bu poligon atışını çok rahat değildik açıkçası.
Evet.
Her yerimiz titredi. Silah titriyor, el titriyor, ayak titriyor.
Fatih'in bir ara arkadan gördün mü?
<laughs> Fatih'in bir ara kafa titriyordu böyle.
Ka- kafa titriyor falan.
<laughs> O kadar kasıyor kendini.
Azer Bülbül'e de adardayım.
O yüzden rahat olmak lazım. Rahat olduğunuz zaman kesinlikle turnanın gözünden vurursunuz yani. Şimdi size o modu göstereceğiz.
Evet, az sonra arkadaşlar beşer atış daha yapacağız. Ve gerçekten bu sefer belli olacak kim iyi kim kötü.
A- aynen öyle. Kim iyi kim kötü belli olacak. Göreceğiz.
Şimdi bir on katı daha düşüneyim kendimi.
Başlamayalım ya.
Başlayalım başlayalım.
Başlamayalım.
Uuu falan Tolga'nınki.
Evet.
Çok tırsıyorum. Saçım başım dağılmış. Toplantı yapıyorum.
Ses kaydı devam et.
Evet, şimdi yarışmaya geçtik.
Bu arada desteklerinden ötürü Ömer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Fazlasıyla bize bilgi verdi.
Özellikle de bana. <laughs>
Evet, hazırım, başlıyorum. Gerçek atışlar. Hazırım, başlıyorum. Bunu boşa attım galiba.
Şarjörünü çıkar.
Heh.
Evet, silahın içini kontrol et. Kapağı düşür.
Bir dakika, o neredendi?
Kapağı düşürüyorum. Silahın içini kontrol ediyorum geri çekerek.
Bir daha.
Evet, içi boş. Tetiği eziyorum. Silah temiz.
Evet. Çok heyecan yaptım ya bu sefer. Çok kötüydüm ya. Benim az önceki görüntüleri al. Aa! Çok heyecan yaptım ama ya.
altı, on üç, yirmi üç.
yirmi üç puan.
yirmi üç puan.
Peki.
Oo.
Şu bari ortadakine bir on puan fazla yazsak ya.
Ah, bitti mi? Yapamadım. Hiçbir şey.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Alperen'i geçmiş olabilirsin.
Hayır, hiç atamadım.
Nereye geçiyor? Bir dur, iki puan ya.
Hiç atamadım. Ah.
Sen minik mi attın?
Evet. Ah.
on üç, Bunu da dört sayıyorum.
Sen bana kıyak yapsana.
on yedi. Bak hiç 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 çok da bir fark yok yani.
Of. Of, hiç bakmadan atıyorum ama. Ama bu sefer çok korkmadım. Ama gözümü açamıyorum. Böyle yapıyorum, basacağım an.
Doldurun silahı karşıya doğru.
Bunun eğitimi alınabiliyor mu ya?
Tabii ki de.
Daha yavaş. Solda. Sol, sağ elini sıkı tut. Çok kasma.
Tamam.
Sadece güzel güzel, güzel çarp.
Ekran bulandı ya.
Bitti. Bak silah nerede kaldı? En son bittiğinde aşağıda. İttin silahı yine öne doğru.
Evet. Çekme, çekme.
Kaç puan?
Göreceğiz.
Hemen hemen sayalım.
üç, yedi, on üç, yirmi iki.
Hadi, hadi evine.
İnanmıyorum. Bir puan.
<laughs> Hadi evine.
Abi bir puan olacak iş değil ya.
Ah, bu da sana madalyamız.
İyi, ben çok kötü değildim ama.
Evet, şimdi Fatih geliyor. Kameraya ben geçiyorum. Heyecanla Fatih'in atışını bekliyoruz sonuç olarak.
Ee, atış atış yapmak gerçekten heyecanlı. Yani göründüğü kadar kolay değil demiştik.
Evet.
Ee,
Bu mu patlıyor?
Evet, o patlıyor.
evet, onun içerisinde barut var.
İçindeki patlıyor.
Barutun içinde çekirdek var. Daha doğrusu içerisinde
İyi, biliyor musun bak.
Evet, sessizlik.
hem barut hem çekirdek.
Heyecanlı bir kapışma. Dur.
Bak buraya bir şey geldi sıcak. Elim çok sıcak.
O şey işte barut.
Barutun.
Tabii onun şeyi.
Şimdi mesela bize adli tıp gelse barut izleriyle.
Aynen. Hadi bakalım.
Şu an biraz yendim gibi ya.
Geçti.
Çok iyi.
yedi yedi on dört dokuz daha geçti zaten.
Geçti mi?
Geçti geçti.
Hadi ya.
Vallahi geçti.
Bakıyoruz.
Bakalım. Yok, geçti ya.
on, on yedi, yirmi üç,
Yine, yine ezdin ya.
Dursun orada, yirmi üçte dursun.
yirmi yedi, iki daha yirmi dokuz.
Deneme daha iyiydi ama bu.
Biraz kaç. Hepinizin ilk atışı daha iyiydi.
Değil mi?
Benim de mi?
İkincide niye böyle bir heyecan yaptık?
<laughs>
Üçüncü de para var.
Artı
Tamam, sen konuşma, kameraya geç artık. <laughs>
bir sonraki bir sonraki gelişimizde
Benimki ikinci daha iyi.
Onu alayım.
daha iyi olacağız. Ben evde çalışacağım bunu.
Demek ki ben bir sonra gelsem korkuyu da yensem yapabiliyorum.
Ben ev
Duydun mu? Benim ikinci iyi. Bir kere daha gelirsek ben.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu süreçte bizi e, sabrıyla <laughs> fazlasıyla idare eden Ömer Bey'e tekrar teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ya bir dakika ya. Ömer Bey'e tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Sizler de eğer ki evet gelip atış yapmak isterseniz Pendik Poligon'da.
Pendik, Pendik Marina Poligon'a da teşekkür ediyoruz. Burada böyle bir imkan sağladıkları için. Gerçekten çok
Evet.
Marina.
keyifliydi. Ee, sizler de mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok keyif. İnsan stres atıyor ya.
Evet. O zaman Ömer Bey'den de bir iki şey alalım. Tekrar bizi yorumlasın falan.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Herkese
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok sağ olun.
Evet.
Poligon Mali.
Bizi de yorumlasın.
Ya seni biliyorum.
Beni mesela övseydin biraz.
Alperen çok iyiydi.
Vallahi.
İkisinden gelmedi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza bildirimleri açmayı,
Kanalımıza abone olmayı.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.